Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, tatilde nasıl ders çalışıyorum onu sizlere göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ben ilk olarak ödevlerimden başlamak istiyorum. Benim bir tane çalışma zamanı efendim ödevim vardı. Ben onu yapacağım. O zaman hiç uzatmadan geçelim. Siz de beni izleyin.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it.
Arkadaşlar ben şimdi bu feni yaptım ya, fenin çalışma zamanını yaptım. Zaten bir tek fen kitabının o kalmış. Aslında var işte ünite değerlendirmeler vardı yine. Ben o ünite değerlendirmelerini video çekmeden yapmıştım. Özür dilerim sizden bunun için. Ama o zaman kanalım da yoktu da. E şimdi ben ne yapacağım? E ben e, şimdi hemen şunu şöyle koyalım. Ben şimdi size ne yapabilirim? Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan hemen bir kitabımı almak istiyorum. Ee, şuradan matematiğin de ödevi vardı. Matematiğin devlet kitabından bir ödev vardı. Şimdi ben onu yapacağım. Siz yine beni hızlı çekimde göreceksiniz. Ama gerçekten baya baya ödevler var.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it.
Arkadaşlar ben şimdi matematik bitirdim. Yarısını yaptım, yarısını yapmadım. Çünkü bir sürü tatilim var ve o tatilin içinde onları da saklamak istedim ve belki size bunu yine tekrardan videoda çekebilirim. Şimdi benim e, önceki biliyorsunuz ki ders çalışma günlüğünden kalma bir testim vardı. Şurada bir tane Edat Bağlaç Ünlem'in bir tane ünite, ünite değerlendirmeleri testi kalmıştı. Ünite son değerlendirmeleri. Ben de şimdi onları yapacağım. Ondan sonra bir tane dediğin test çözmeyi planlıyorum. Ya da bir iki tane bilmiyorum. Ee, ondan sonra artık yani şu anda yetiştim zaten. Şu anda Türkçenin tam olması gereken konusundayım. Ondan sonra kendime fenden bir tane quiz hazırlamayı düşünüyorum. Yani sınav kendime. Onu, onu hazırladıktan sonra sizlere tekrardan çekerim. Öyle yani ama pek hazırlamayı düşünmüyorum çünkü <laughs> üşeniyorum birazcık. Ama size sizlere çekmeyi planlıyorum. Öyle yani. O zaman testimi çözeyim ben çünkü bir tane testim var ama dinle çözeceğim. Umarım full yaparım çünkü motivasyonun artmasını istiyorum birazcık. Sizleri seviyorum. O zaman siz izleyin beni.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be Strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be
Arkadaşlar ben dün de çözdüm bu dinlendiren testleri. Dinlendiren testi gerçekten insanı dinlendiriyor <laughs> yani bunu doğru söylemek gerekirse. Ben de e, bunun bütün harfleri, yani aslında bunun bütün harfleri yok ama şu anda bende e, şu var. Hemen göstereyim sizlere de. Hmm, şu var. Şuradaki yani canlı göstermek gerekirse bu var. Bu altıncı sınıfı bende T harfi var. Ee, şöyle altıncı sınıflarda sanırsam T harfi var. Evet. Bu altıncı sınıfların oluşuyor T harfi var. Ee, ama sekizlerde böyle S harfi falan da var S'de. Ben sekizinci sınıfa geçince bu S'den almak isterim. Çünkü S benim harfim biliyorsunuz ki. Arkadaşlar benim e, gördüğünüz gibi böyle bütün şeylerim bitti. Yani bütün testlerim şu anda bitti. Ee, yapacak bir şey de kalmadı artık yani. O zaman ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, sizleri de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yine şey yapamadım. Yine ım, quiz hazırlayamadım ama gerçekten bunun için özür dilerim. Ama diğer videoda kesinlikle ama kesinlikle sizlere söz veriyorum. Göreceksiniz arkadaşlar. O zaman sizleri öpüyorum. Görüşürüz.